Bakalım bizim iki tane müzisyen arkadaşımız var. Pek başarılı değiller ama müzisyen olmakta ısrarlılar. Onların önüne ne gibi bir engel çıkmış izleyelim. Buyurun.
Evet, işte bizim yaşadığımız apartman da burası.
Toplantı.
Okey.
İbrahim, şu an bir kız bizi gerçekten evine mi çağırıyor? Yoksa bu da benim Rüyalar Caddesi'nde ıslanmış düşlerimden biri mi? Eğer öyleyse bundan sonrasında seni görmek istemiyorum bro.
Hayır Bilal, bu kız gerçek. Biz onun gerçekten evinin gerçek önündeyiz. Ben bugüne kadar hiçbir kızın evinin önünde olmamıştım biliyor musun?
Hı, o zaman toplantı bitti.
Okey, bekliyor zaten.
Hı. Merhaba. Siz gerçekten bizi evinize mi çağırıyorsunuz? Hayır öyleyse ben şu an kendimi bıçaklayıp ölüp zirvede bırakmak istiyorum.
Biz ev arkadaşımla beraber sizi internete koyduğunuz klipleri seyrettik ve size gerçekten inanılmaz yükseldik ya. Yani çok güzeldi. Özellikle ben sana hastayım.
Sensin o, doğru konuş.
Ne yapıyorsun Bilal?
İbrahim, daha önce hiçbir kız bana güzel bir şey söylememişti. Beynim otomatik tepki veriyor.
Otomatik mi?
Otomatik.
Okey.
<laughs>
<laughs>
Hadi ama tam 2,5 dakikadır sana kur yapıyorum. Bana bir öpücük bile vermedin.
Onu öpmemi istiyor.
Bence onu öpmelisin Bilal.
Küçük bir toplantı.
Küçükse olur, pardon.
Onu nasıl öpeceğimi bilmiyorum. Ben nasıl birini öpeceğimi bilmiyorum İbrahim.
Bak şöyle yapacaksın. Önce iki dudağını kapatıyorsun. Sonra yanağına bastırıyorsun. Hayır, onun yanağına bastırıyorsun. Hayır, dudaklarını onun yanağına bastırıyorsun.
Tamam.
Sonra nefesini içine çekerken dudaklarını ayırıyorsun. İşte böyle bir şeydi. Ben de bir filmde görmüştüm. Sonra korkudan altıma kaçırdım. <laughs>
O zaman toplantı bitti.
Okey. Ne? <laughs> Nasıldı? Nasıl bir şeydi? Söyle, anlat hadi, hadi bekliyorum.
Ya sen kimsin ya?
Ya nereden geliyor bu samimiyet?
Vay adi, hemen sattı beni.
Ya İbrahim ben çağ atladım. Resmen yükselme dönemine girdim. Bu kıza yükseliyorum.
Neyse, hadi şimdi siz gidip içecek yiyecek bir şeyler alın. Ben de ev arkadaşıma söyleyeyim, yukarıda her şeyi hazırlasın, tamam mı? Ha, bu arada ev arkadaşım da sana çok fena hasta.
Geçmiş olsun, nesi var?
Öyle değil İbrahim, ne diyorsun ya? Hı, tamam sen git, biz geliyoruz.
Tamam.
Okey.
<laughs> İbrahim, kötü günler artık geride kaldı. Artık bizim de öpmeli kız arkadaşlarımız olacak.
Biliyordum Bilal, biliyordum kardeşim. Sabri bile geçenlerde gol attı. Bizim için hala umut var, biliyordum.
İbrahim artık hiçbir şey bizi durduramaz.
Kesinlikle bro.
Durun bakalım gençler. Nereye böyle?
Ağzına sağlık Bilal. Ne kadar güzel çağırdın, ne kadar güzel.
Ya İbrahim polisten niye korkuyorsun ki? Biz sanki hapishaneden mi kaçtık?
Hapishaneden kaçmadık ama askerden kaçtık. Biz asker kaçağıyız Bilal.
Askerlik mi? Ben askere gitmek için çok gencim.
Zaten amaç da bu. Yaşlı askeri kim ne yapsın Bilal?
Lan kendi aranızda konuşmayın, kimliği verin hadi.
Tabii polis bey. Benim yanımda Akbil var, olur mu Akbil?
Lan Akbir'i ne yapacağım? Mustafa'ya mı basacağım?
Yersiz oldu biraz amirim ama neyse artık.
Bende de terzi tadilat fişi var ama üstünde ismim yazıyor.
Lan verin kimlikleri, kimlikleri verin.
Siz öyle bağırınca şuramdan çıktı. Buyurun.
Aa, benimki de oluştu.
Al şunların KPT'sine bak.
KPT'sine bakarsanız sorun yok. Okey.
Ne arıyorsunuz lan burada siz?
Galiba belamızı arıyorduk ve bulduk.
Biz iki arkadaşımızı bıraktık, şimdi evimize dönüyorduk. Ne olur bırakın gidelim, ne olur.
Yo yo siz durun. Amirim bunlar yoklama kaçağı.
Okuyoruz biz!
Ne okuyorsun lan?
Ben şu an içimden Sübhaneke'yi okuyorum.
Allah kabul etsin.
Ben de bela okuyorum. O okulu niye bitirdim ya?
Askerden niye kaçıyorsunuz lan?
Ya kaçmıyoruz ki, kalabalık yapmayalım diye gitmiyoruz. Hem askerlik bizi ne yapsın?
Ya niye eliniz enstrümanda tutuyor? Moral birliğine girersiniz. Askerde çala çala söylersiniz ya.
Aa, gerçekten mi? Harika olur bu. O zaman gelebiliriz. Hem bizim kendi bestelerimiz de var.
Hı hı.
Hatta geçenlerde birini sevgili Bülent Ortaçgil'e bile dinletmiştik.
Hadi canım, beğendin mi bari?
Yok. Kim derdi o sessiz, sakin adam, gitarlı adam da ölsün ya.
Lan çok merak ettim, bir söyleyin çalın bakalım bize.
He, bir çabuk çabuk.
Tabii, okey.
O zaman R'den gireyim mi?
R'den giriyoruz.
R'den giriyorlar, tamam.
Gireyim mi?
Bilsinler yani.
Rüyalar Caddesi'ni biz niye kurduk? Retetete.
Kurdu.
Kız buluruz sandık, bela bulduk. Retetete.
Bela.
İnsana ilk defa bir kadına dokunduk. Retetete. Hayat zor çirkin sen, hayat zor erkek sen, hayat zor çirkin sen, hayat zor erkek sen. Ama en zor olanı rütütüysen. Ama en zor olanı <laughs> rütütüysen.
Okey. Nasıl buldunuz abi?
Vallahi bu kadar reaksiyonu biz de beklemiyorduk.
Bizi moral ekibine alırlar mı söyleyin.
Ulan sizi moral ekibine değil çarşıya bile almazlar lan. Çarşı bunlar geri tükürür vallahi.
Komiserim bunları askere var ya öncü birlik olarak alacaksın, düşmanın üzerine salacaksın. <laughs> Psikolojik olarak bitirirler adamı ya.
Bilal, düşman diyor, psikolojik diyor, salmak diyor, öncü diyor.
Savaşa mı gidiyoruz ya?
Ya bizim bir sloganımız var, o da savaşma, seviş.
Oğlum merak etme. Sizin zaten savaşabilme ihtimaliniz, sevişebilme ihtimalinizden daha düşük.
Ya özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim? Benim ailem yapardı okulda hep ödevlerimi. Askerliği de ailem yapsa olur mu? Yani en azından benden daha iyi yapacakları kesin.
Ulan senin ailen seni yaparak vatana en büyük kötülüğü yapmış. Haydi şansını zorlama yürü haydi.
Abi, güzel abim. Ne olursunuz bugün bizi bırakın. Biz yarın gelip kendi ellerimizle teslim olacağız ya.
Evet, iki kız şu anda bizi yukarıda bekliyorlar. Ne olur bırakın gidelim, hadi.
İki kız.
İki tane.
Bu tiple.
Bunlarla.
İki kız sizi yukarıda bek. Lan bari daha inandırıcı bir yalan bulsaydınız lan.
Ya.
Ya neredesiniz ya?
<laughs>
Neredesiniz? Bekle, bekle, bekle. Merak ettik yukarıda.
İbrahim, birileri bizi merak etti. Sonunda bu da oldu, inanamıyorum ya.
Adam haklı çıktı Rıza Baba.
Ulan sen neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Neyse, hadi ben gidiyorum ya. Of.
Okey, sen git ama biri geldi. Peki ya benim merak edenim nerede?
Seni...
Of, sıkıldım ama gelmiyor musunuz? Neredesiniz?
Saattir bekliyorum.
Oha! Ya kızın ev arkadaşı Ece erken mi çıktı ya? Ya sen İbrahim'e mi hastasın?
Ama niye bu kadar şaşırdınız ki? Gerçekten çok büyük bir hayranım. Tanıştığımızda memnun oldum.
Ne yapacağım onu? Hissizleşti. Gerçekten benim hayranım olduğuna emin mi? Hayranım mısın? Hay Allah, hayranım mısın sen?
Hay.
Yani şarkılarınızı bile ezbere biliyorum.
Hay, okey, hayranım mısın sen?
O kadar hayranım. Hatta neydi o şarkı?
Eline yazmışsın bak işte, tamam anlaşıldı.
Hayır, sözler o kadar değerli ve kıymetli ki aklıma gelmez diye dedim ama.
Hangisini söylüyorsun? Çok şarkımız var.
Rüyalar gelir yatağıma, ben her kalamışta.
Yatağıma ben hep kalırım kalamışta.
Üttü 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 üttü.
Rütütütü. O ütü diyor ama aslında rütütü orası süper.
Evet, küçük bir transpoziyon oldu, hatası oldu ama sorun değil, okey.
Olsun.
Yanlış tondan girdi.
Ben sana, yani sen bana öğretirsin. Hatta belki gitar çalmayı bile öğretirsin sevgilim. Bir dakika, Allah söyletti, Allah söyletti.
Okay. Ya bir git ya! Ya hadi be kızım yürü git ya! Deli mi ne ya? Ya Bilal bizimle kim, neden böyle dalga geçiyor söyle. Hiç mi acımıyorlar bize Bilal? Hiç mi acımıyorlar bize?
İbrahim, tamam metin ol kardeşim lütfen ya.
Gençler, çok üzgünüm ama bir o kadar da şaşkınım. Fakat gitmemiz gerekiyor.
Aa, nereye?
Ben biraz askerlik yapıp geleceğim Ece. Dönene kadar beni bekler misin?
Ne kadar?
Son bildiğime göre 12 aydı. Bekleyecek misin?
Sence?
Ben de öyle tahmin etmiştim. Gidelim.
Gitmeden son bestemizi söyleyelim mi İbrahim?
Okey.
Bu sana gelsin Ece. Ay akşamdan ışıktır.
Akşamdan
Yaylalar, yaylalar, yaylalar. Yıkım şimşir, şimşir, kaşıktır. Yaylalar, yaylalar, yaylalar.
yaylalar.
Rütütütü.
Tü.